Buna inanabiliyor musun? Okulumuzda neler oluyor böyle?
Gerçekten sıkıldım. Burada Barbie değil, bizim gibi öğrencilerin okuması lazım.
Bir çözüm bulmamız lazım. Bu şekilde devam edemeyiz.
69, 70. Devam et Artem. Evet, 71. Şınav çekme sırası sende. Bu erkekler palyanço gibi yürüyorlar. Bu Kenler ile ilgili bir şey yapmamız lazım. Bütün kızlar onlara bakıyor.
Tamam, zamanımız var. Onları yenebiliriz.
Tabii ki.
Bizim okulumuzda okuyamazlar. Barbie Julie, neden pembe çöreklerimi yedin? Barbie Diana çok lezzetliydiler.
Pembe çörekleri gerçekten çok seviyorum.
Bak burada kim var?
Ah, olamaz. Bizimle kavga etmek istiyorlar. Daha hızlı hareket etmeliyiz.
Bizi beklediklerine eminim. Deneyin. Eğer biz Barbie'lerle uğraşırsanız başınız gerçekten belaya girecek. Evet, biz Barbie kızlarız.
Burada patron biziz.
Barbie, hadi gidelim. Onlarla konuşmamalısın. Hadi gidelim.
Yeter, hadi gidelim.
Şunlara bak.
Bu şekilde devam edemeyiz.
Bugün bu Barbie'lerin işini bitirmeliyiz.
10G sınıfından çok sıkıldım. Artık onlara daha fazla dayanamıyorum.
Böyle olmaz. Sürekli bize lakap takıyorlar. Biz onlara ne kötülük yaptık.
Merhaba arkadaşlar, neden bu kadar sinirlisiniz?
Neden mi? Artık 10G sınıfına katlanamıyoruz. Koridorda karşılaştık ve bize gülmeye başladılar. Ken olmama suçu benim değil.
Bakın kızlar, 10G sınıfını aldırmamamız lazım. Biz Barbie ve Ken'iz. Onlar bizim gibi değil.
Kızlar, 10G sınıfı bizi kıskanıyor.
Onlar Barbie değil ama biz Barbie'yiz. Onlar bizim kadar güzel değiller. Ve onların Ken'leri de yok.
İyi ki ben Ken değilim.
Sen bizim arkadaşımızsın. Senin de Ken olman lazım. Kosya, bizi koruyabilirsin. 10G sınıfının işini bitirmeliyiz.
Ben yalnızım ama onlar daha çok kişi. Hep birlikte bir şeyler yapsak iyi olur.
Kostya, ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapmayacağız. Ben Barbie olarak kalmaya karar verdim.
Ben de öyle.
Ben de öyle.
Ben Ken olacağım. Ben de.
Bakın çete, bugün 9A sınıfını ve Barbie'leri yeneceğiz. Onların gideceği yeri öğrendik. Artık harekete geçebiliriz. Okuldan sonra parka gidecekler.
Günlük yürüyüşlerini yapacaklar. Ve fotoğraf çekecekler.
Kenlerin spor yapması lazım. Onlar plastik gibiler. Koşamazlar.
Bu yüzden parkta onları takip edebiliriz. Sonra da kafeye gidecekler. Orada onları yakalayacağız.
Kenleri yakalayacağız. Bütün paralarını alalım ve sonra da dondurma alalım.
Ne dondurmasından bahsediyorsun? Onları dövmemiz lazım.
Bana sorun değil. Onları kafenin yanında yakalayacağız. Böylece daha sonra okula da gelemeyecekler.
Harika. Hadi dersler bitene kadar bekleyelim.
Arkadaşlar, ben sizin arkadaşınızım ama bu kötü bir fikir.
Kostya yeter. 10G sınıfını döveceğiz.
Onlar her şeyi yumruklarıyla çözüyor ama biz onlar gibi değiliz.
Evet, havalı olduğumuzu kanıtlamamız lazım.
Artem ve Patrick'in düşündüklerinden çok daha farklı olduğunu anlayacaklar.
Onlara kim olduğumuzu göstermek zorundayız.
Erkekler fazla konuşmayın.
Tamam, Diana şöyle yaz. 10G sizi arada koridorda bekliyor olacağız.
Evet, koridorda. Diana şöyle de. Sizi savaşa davet ediyoruz. Onlara eğer korkak değillerse gelmelerini söyle.
Eğer bizden korkuyorlarsa o zaman evde kalıp ağlayabilirler.
Şimdi yazdım. Diana hadi notu 10G sınıfına yolla. Artem sen kurye olacaksın.
Neden ben? Barbie sana kurye olacaksın dedi. Notu al ve hemen 10G sınıfına koş.
Evet Artem, hemen notu al ve 10G sınıfına git. Onların bizi üzmeye devam etmesini mi istiyorsun?
Ken Artem, bu notu 10G sınıfına götür ve en küçük ayrıntıya bile özen göster. Bundan sonra bize dokunamayacaklar. Gözlerimize bile bakmaya korkacaklar.
Artem, notu al.
Artem acele et. Hemen geri dön.
Tamam Dima, hadi birlikte gidelim.
Kurye sadece bir kişi olacak.
Artem daha ne kadar bekleyeceğiz?
Artem ne kadar bekleyeceğiz?
Artem çok iyi dövüşüyorsun.
Marusya, ben 8 yıldır eğitim alıyorum. Bu işte çok iyiyim.
Hadi karate nasıl olur gösterelim.
Artem sen Kensin. Sakın korkma. Onlar sadece öğrenciler ve sana zarar vermezler.
Aferin sana Artem, böyle devam et. Bu işi Ken Artem olarak halletmen lazım. Neler oluyor?
Neler oluyor?
Neden buradasın?
Neden buradasın? Neler oluyor? Neden geldin?
Size bir not getirdim.
Ne?
Ne?
Bu da nedir?
Bir bakalım. Acaba bizden ne istiyorlar?
Sizi dersten sonra koridorda bekliyor olacağız. Sizi savaşa davet ediyoruz. Eğer korkak değilseniz gelmeniz lazım. Size okuldaki patron kim göstereceğiz.
Ne?
Anladınız mı? Eğer korkak değilseniz koridorda bizimle buluşun.
Çete şuna bakın. Biz onları nasıl yenebiliriz diye düşünürken onlar bizi savaşa davet etti.
Bize ne yapabilirler ki? Bir onlara bak, bir de bize. Benim ne kadar iyi dövüştüğümü bilmiyorlar.
Patrick aynı Jackie Chan gibi çok havalı şeyler yapabiliyor. Biz kazanacağız.
Kenler ve Barbiler, beni dikkatle dinleyin. 10G sınıfına kim olduğumuzu göstermemiz gerekiyor. Bu yüzden bana bakın ve yaptıklarımı tekrar edin.
Tamam.
Tamam.
İyi bak ve sakın hata yapma.
Dima, ben bunu yapabilirim ama senin için endişeliyim.
Harika. Hadi tekrar yapalım ama daha hızlı olalım.
Bunu yapabiliriz.
Beni dinleyin Barbie'ler. Sizi uyarmadım demeyin.
Kenler bizimle bir daha sakın uğraşmayın.
Size göstereceğiz.
Neler yapabileceğimiz hakkında hiçbir fikrin yok.
Biz çok iyi dans edebiliyoruz.
Barbie ve Ken arkadaşlarım kolayca işinizi bitirecek.
Anladınız mı 10G sınıfı?
O zaman bizim çok havalı olduğumuzu göreceksiniz.
Savaş için hazır mısınız?
Evet.
Evet.
O zaman savaşa başlayalım. Barbie'ler öğrencilere karşı. Dans pistini yakalım.
Barbie hadi bakalım ilk sen başla.
Evet, zayıf olanları önden başlaması lazım.
Barbie ve Ken'ler hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Evet, size göstereceğiz.
Müzik.
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up.
Barbie ve Kenler, çok şaşırdım.
Hop in my car and the giddy up.
Öğrenciler, şimdi sıra sizde.
Secure the bag, yeah, I get the bus.
Ne yapıyorsunuz böyle? Dağa filan mı tırmanıyorsunuz?
Hiçbir şey yapamıyorlar. Sadece yumruklarını kullanabiliyorlar.
Yeter artık.
Şimdi sırada ikinci dansımız var.
Ne? Dansımız çok havalıydı. Patrick elinden gelenin en iyisini yap. Sen de Artem.
Evet Marusya, daha esnek olmalısın. Elimden gelenin en iyisini yapıyorum.
Barbie ve Kenler, şimdi ikinci dansa geçiyoruz.
Müzik. Patrick anlamıyorum. Sen kimi tutuyorsun? Barbie ve Kenler mi yoksa biz mi?
Ben bizim kazanmamızı istiyorum.
Barbie ve Kenler, süre doldu. Sıra sizde öğrenciler.
10G en sevdiğimiz şarkı. Hadi başlayalım.
Brrr!
Hiç sevmedim.
Sanırım ben danslarını sevdim.
Evet, bayağı hoş.
Kenler delirdiniz mi? Barbie ve Kenler daha iyi. Onlar gibi yapmamamız lazım. Üçüncü dansa geçelim. Müziği açalım.
Öğrenciler, çok şaşırdım. Süre bitti. Barbie ve Kenler, sıra sizde.
Süre bitti. Öğrenciler, sıra sizde.
Vay canına, çok havalı. Ben de onlarla dans etmek istiyorum.
Arkadaşlar durun biraz. Bizim kazanmamız lazım, onların değil.
Elimizden geleni yapalım yoksa seni fena yapacağım. Layla, seninle sonra konuşacağım. Onge, korktunuz mu yoksa?
Görmüyor musun? Bizi dans ederken gördüler ve şimdi kıpırdayamıyorlar.
Tabii ki. Biz Barbie'yiz. Unutmayın, kazanamayacaksınız.
Tamam öğrenciler, son tur başlıyor. Hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Öğrenciler, neyi bekliyorsunuz? Çabuk.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Olamaz, ne savaş ama.
Hiç komik değil.
Ve kazananlar...
Biz, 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 biz.
Biz, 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 Biziz, biziz, biz, biziz, biziz, hey biziz.
Biz. Marusya, buzda yürüyen bir ayıcık gibisin. Evet, müzik boşuna çalıyor.
Layla, kendini gördün mü? Dans eden bir sebze gibisin.
Unutmayın, 10G sınıfı hiç şansınız yok. Asla kazanamayacaksınız.
Bizim en iyi olduğumuzu unutmayın. Ne? En iyi biziz. Ben karate yapabilirim.
Anladınız mı? Dansınız çöplük gibi.
9A kavga çıkarmamanız lazımdı. Özellikle de sen Julie.
Evet.
Evet, evet.
Yeter.
Evet, siz daha iyi olduğunuzu düşünüyorsunuz ama en iyisi biziz. Sonuca abonelerimiz karar verecek arkadaşlar. Eğer Barbie ve Ken'ler daha iyi diyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Eğer videoyu beğendilerse biz mi kazanmış olacağız?
Onları beğenmeyin.
Onları beğenmeyin.
Arkadaşlar videoyu beğenin ve abone olun.
I can pick you up when you're heading down. When it all just sucks, I'll be your Charlie Brown. You can make me laugh when I wanna cry. In a world gone mad, we're on an all-time high. And it wouldn't be the same without you. We have yet so